Öncelikle Google arama sayfasını açıyoruz. Açtığımız sayfada arama kutusuna e-okul yazıyoruz. İlk çıkan işaretlediğim adrese tıklıyoruz. E-okul Yönetim Bilgi Sistemi'ne. Burada veli bilgilendirme sistemine girişe tıklıyoruz. Açılan sayfada kimliğimi şimdi doğrula yazısına tıklıyoruz. Bu sayfada velinizin kimlik numarası ve devlet şifresini girmeniz gerekiyor. Ekranda görüldüğü şekilde girdiğiniz zaman giriş yap kısmına tıklayacağız. İsminiz ve okuyan kardeşlerin isimleri burada görünecek. Kendi isminizin karşısındaki yazıya tıklıyorsunuz. Açılan sayfa artık bilgi sisteminiz, kendi sayfanız. Merkezi sınav başvuru bilgileriniz adı altında merkezi sınav bilgilerinizi görüntülemek için tıklayın kısmına tıklıyorsunuz. Açılan sayfa artık İ O K B S yani bursluluk sınav bilgileri ekranıdır. Burada sınava gireceğiniz okul, sıra numarası vesaire bütün bilgiler burada olacak. Şimdi sınava giriş yerini öğrendiniz. Salon sıra numarası ve diğer bütün detayları not alın. Şimdi de aklınızda olan sorulara cevaplar verelim. Sınava giriş belgesini çıkarmanız gerekmiyor. Sınava gireceğiniz okulda okul müdürlüğü çıkartıp masanın üstüne sıranıza koyacaktır. Sınava giderken dikkat etmem gereken hususlar nelerdir? Arkadaşlar birincisi nüfus kimliğini muhakkak yanında götürmelisin. Kimlik olmadan öğrenciler sınava alınmaz. Kalem, kalem tıraş, silgi götürmelisin. Yanında şeffaf şişede su götürebilirsin. dokuz otuzda sınava gireceğin okulda hazır olursan iyi olur çünkü sınav onda başlayacak. Peki yasaklı olan şeyler nelerdir yanımıza götürmememiz gereken? Bunları ekrandan okuyun arkadaşlar. Olur da yasaklı olan şeyler üzerinizde varsa ve sınava bu şekilde girmişseniz sınav esnasında tespit edilirse sınavınız geçersiz sayılır.
Sınav ile ilgili bilgiler verelim. Sınavda seksen soru var arkadaşlar. yüz dakika süre verilmektedir. Sınav yirmi yedi Nisan iki bin yirmi beş saat onda yapılacak. Sınavda üç yanlış bir doğruyu götürmektedir. O yüzden dikkat edelim. Sınavda sorulan Türkçe, matematik, sosyal ve fen sorularının değeri birbirine eşittir. Sınav sonuçları ne zaman belli olacak? Arkadaşlar sınav sonuçları otuz Mayıs iki bin yirmi beşte açıklanacak. Peki sınava kadar olan süreyi nasıl değerlendirmeliyim? Öncelikle öğrendiğin konularla ilgili bol bol soru çöz. Takıldığın konularda ise konuya dön, öğren ve soru çöz. Tabii öğretmenlerden bu konularda muhakkak fikir al. Eğer buraya kadar atlamadan bu videoyu izlemişsen tam olarak bilgilenmiş olmalısın, ancak takıldığın tabii ki başka hususlar olabilir. Yorumlar kısmında bunu sorabilirsin. Bu tarz faydalı içerikler için kanala abone olursan sevinirim. Başarılar dilerim.